Almanya'da ev fiyatları. Çatı katındaki bu ev doksan üç metrekare ve üç yüz yirmi bin euro.
Bu müstakil ev ise iki yüz yetmiş bir metrekare altı yüz otuz dokuz bin euro. Bu müstakil ev yüz otuz altı metrekare dört yüz yetmiş dokuz bin euro. yedi odalı bu ev yüz kırk dört metrekare ve beş yüz yirmi bin euro. kırk sekiz metrekare iki odalı bu ev giriş katında iki yüz yirmi beş bin euro. Bir başka ev üç oda yetmiş yedi metrekare giriş katında iki yüz yetmiş bin euro. Bu müstakil ev yüz yirmi bir metrekare ve dört yüz yirmi beş bin euro.